Merhaba arkadaşlar, herkese merhaba hepiniz, hoş geldiniz. Önemli gelişmelerle bir kez daha karşınızdayız. Şarap Trump görüşmesi vardı. Bildiğiniz üzere bu görüşme gerçekleşti. Bu konuyla alakalı çeşitli açıklamalar, çeşitli haberler var. Özellikle SDG konusunda bir uzlaşıya varıldığı yönünde, ABD'nin bazı talepleri olduğu yönünde açıklamalar ve haberler var. Onları aktaracağım sizlere. Bakanlık pazartesi günü yayınladığı açıklamada Ahmet Şaran'ın Beyaz Saray'a gerçekleştirdiği ziyaretin tarihi nitelikte olduğunu vurgulamıştı ve açıklamaya göre Trump görüşmede yeni Suriye liderliğinden duyduğum memnuniyeti dile getirerek Şam yönetiminin ülkenin kurtuluşu, güvenliğin yeniden tesis edilmesi ve yönetim reformları konusundaki başarılarını övdü. Trump ayrıca Suriye liderliğinin önümüzdeki dönemde ihtiyaç duyacağı tüm desteği sağlamaya kararlı olduğunu da ifade etti ve Trump'ın talimatıyla Dışişleri Bakanı Esad Şeybani, ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio ve Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan arasında üçlü bir çalışma toplantısı gerçekleştirildiğini, toplantının amacının ise iki başkan arasında varılan mütabakatın uygulama mekanizmalarını belirlemek olduğunu e, açıkladı ve açıklamaya göre Trump ve Şara görüşmede 10 Mart anlaşmasının uygulanmasının sürdürülmesi, demokratik Suriye güçlerinin Suriye Arap ordusuna entegre edilmesi ve devlet kurumlarının yeniden birleştirilmesi konusunda uzlaşma sağladı. ABD tarafı ayrıca İsrail ile barış anlaşmasına varılması yönündeki çabalara destek vereceğini de bildir e, bildirdi. Açıklamada SDG Genel Komutanı Mazlum Abdi ile Geçici Devlet Başkanı Ahmet Şar arasında 10 Mart 2025'te imzalanan ve 8 maddeden oluşan anlaşmanın ayrıntılarına da yer verildi ve ülke genelinde ateşkesin sağlanmasını SDG'nin Suriye'nin ulusal savunma yapısına dahil edilmesini öngörüyor denildi bu anlaşma ve ABD'nin bu konuda özellikle e ara buluculuk yapmaya devam edeceği de ifade edildi. Hakan Fidan'ın da bu konuya ilişkin açıklamaları var arkadaşlar. Ee, Sayın Hakan Fidan şöyle diyor. Suriye'nin güneyinde özellikle Suveida'da ve kuzeydoğusunda Suriye'de SDG'nin bulunduğu yerlerde durumun ne olacağı ile ilgili konuların ele alınması açısından da görüşmelerin önemli olduğunu vurguladı. Aslında önümüze şöyle bir şablon çıkıyor dedi. Gerek kuzeyi gerek kuzeydoğusu gerek güneyi bu Buradaki problemler eğer dikkatle yönetilmezse ülkenin tamamıyla bölgesel bütünlüğü, bütünlüğüne, toprak bütünlüğüne yönelik bir sıkıntının ortaya çıkma ihtimali var. Yani ülke giderek daha da parçalanmayla karşı karşıya kalabilir. Bunu Amerikalıların anlıyor olması tabii önemli ve anladıklarını da görüyorum. Yani ülkenin bir ve bütün olması ama herkesin aynı zamanda can güvenliği, mal güvenliğinin olması ve çeşitli etnik, dini grupların bu noktada herhangi bir baskı altında olmaması fevkalade önemlidir dedi. Bu altın oranı bulmak için e, tabii büyük bir gayret var. Aynı zamanda kimseye de tehdit olmamaları gerekiyor. Bu yönde de ciddi konuşmalar oldu. Görüş alışverişlerinde bulunduk ifadelerini kullanıyor. Biliyorsunuz ki Hakan Fidan da Washington'a gitmişti ve bir dizi görüşmeler gerçekleştirmişti. Tıpkı Şara gibi ve Suriye'nin Birleşmiş Milletler daimi temsilcisi Şam. Washington görüşmelerinde SDG ile anlaşma ele alındı dedi bir kez daha vurgulandı bu anlaşmanın ele alındığı ve Suriye Devlet Televizyonu el ihbariyeye konuşan Olabi görüşmeyi birçok açıdan tarihi olarak nitelendirdi ve ekonomi yaptırımlar yaptırımların kaldırılması ile güvenlik konularının gündemde olduğunu belirtti. Aslında bir diğer önemli mesele de Suriye'ye e, Suriye yapılan yaptırımların tekrardan kaldırılmasıydı. Olabiye göre Trump yetkisi dahilinde tüm yaptırımları kaldırdığını ve kongre nezdinde kalan yaptırımların da gözden geçirilmesi için girişimlerde bulunacağını ifade etti. Ve önemli bir adım daha var arkadaşlar. Resmi olarak açıklanmasa da bazı kaynaklar bunun resmi olduğunu da aslında dile getiriyor ama Ahmet Şar'a görüşmeden sonra yapmış olduğu açıklamada net bir şekilde biz buna katıldık demedi. O da Suriye IŞİD'le mücadele uluslararası koalisyonla E uh -huh. katılmaya yakın gibi görünüyor. Onu ifade edelim ee, ve buraya da katılacak gibi de görünüyor ama henüz resmi bir açıklama hala yapılmadı. Bir kez daha bunu söylemiş olalım ve e, görüşmelerde ayrıca İsrail ile yapılmakta olan güvenlik anlaşması da e, ele alınıyor. SDG'nin entegrasyonu ile ilgili 10 Mart anlaşmasının da dahil olduğu bir dizi önemli konunun masaya yatırıldığı ve bazı noktalarda uzlaşı sağlandığı da ifade ediliyor. Şimdi Trump'ın da bu konuya ilişkin bir açıklaması var. Ee, onu da aktaracağım sizlere. Hem Şara'nın hem Trump'ın yapmış olduğu açıklamalar ve vurguladığı bazı önemli noktalar var. Trump'tan görüşme sonrası yapılan açıklamada Şara ile vakit geçirmek bir onurdur ifadeleri kullanıldı. ABD Başkanı Donald Trump Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile görüşmesine ilişkin Şara ile vakit geçirmek bir onurdu ifadesini kullandı. Trump sosyal medya platformu Turt sosyal, e, sosyalden Şara ile görüşmesine ilişkin paylaşımda bulundu ve Şara ile vakit geçirmek bir onurdu ifadesi kullanan ifadesini kullanan Trump görüşmede Orta Doğu'da barışın detaylarının değerlendirildiğini ve Şaranın bunu desteklediğini belirtti. Trump Şara ile tekrar görüşmek istediğini bildirerek Suriye'nin istikrarlı ve başarılı olmasının bölgedeki tüm ülkeler için çok önemli olduğunun altını çizdi. Trump ile Şara Beyaz Saray'da basına kapalı olarak bir araya gelmişti ve görüşme bir Suriye Devlet Başkanı'nın ilk kez Beyaz Saray'da bir ABD Başkanı ile bir araya gelmesi olarak kayıtlara geçmişti. Ve bu yapılan açıklamalarda özellikle vurgulanan bazı noktalardan biri de ABD'nin SDG konusunda net bir tavırla bu entegrasyonun, entegrasyonun tamamlanması gerektiğini vurgulaması olmuş yapılan haberlere göre şimdi şarada Trump görüşmesi sonrası Fox neyse e, konuştu ve IŞİD karşıtı koalisyona katılmak istiyoruz dedi şimdi çeşitli yer alan haberlere göre de resmen katıldığı yönünde haberler var ama e, şarada bu konuyla ilgili katılmak istiyoruz ifadelerini kullanıyor ve şöyle e, diyor. Ahmet Şara Suriye'nin de kar karşı koal uluslararası koalisyona katılması konusunu, ABD Başkanı Donald Trump ile görüştüklerini ve işitle mücadele konusunda Washington ile görüşmeye devam edeceklerini e, söyledi. İsrail ile ilgili de e, Suriye ile İsrail arasındaki ilişkilerin geleceğine ilişkin bir soruya yanıt verirken Suriye'deki Abraham Anlaşmalarına katılması gibi bir durumun söz konusu olmadığını ifade ediyor. Daha sonra Beşar Esas Suriye'ye teslim edilmelidir dedi. Bir kez daha aslında bu konuda Rusya'ya seslendi ve entegrasyon konularında da yapılan açıklamalarda bir dizi görüşmelerin tekrardan Şaran Suriye'ye döndükten sonra yapılması bekleniyor diye haberlere de eklendi. Onu da sizlere aktarmış olalım arkadaşlar. Günün gelişmeleri e, Suriye ile ilgili Orta ile ilgili gelişmeler bu şekildeydi. Gelişmeler yaşandıkça Bunları en azından kaçırmamak için sizlere aktarmaya devam edeceğiz ve kanalımıza abone olup bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeniz de bizler için önemli arkadaşlar. En azından videolarımızı ve canlı yayınlarımızı kaçırmamış olursunuz, gelişmelerden haberdar olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda veyahut canlı yayında görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.